Merhaba arkadaşlar. BIST 100 grafiğine dolar bazlı olarak bakıyoruz. Borsamız çok mu yükseldi? Arkadaşlar hiç yükselmedi. Sadece TL'de değil, dolarda da bir enflasyon var. Şu anki 200 dolar seviyesi mesela 2000 yılındaki 90 dolara denk geliyor. 400 dolar seviyesi ise 130 dolar, 126, 130 dolar civarlarına denk geliyor. Ama 2023 yılında bizim liyakatsız piyasa yapıcılarımız ne yazık ki yatay dirençle satışa geçtiler. Yani şurada 300 dolar gibi 300 doların üzerinde kalmasına izin vermediler. 2017-2018 yılındaki 300 dolardaki yatay direnci baz alarak satışa geçtiler. Halbuki 2017-18 yılının 300 doları şu an 400 dolara denk geliyor. Yani bu satışlar aslında 300 dolardan değil 400 dolardan olsaydı anlayabilirdik. Bu yüzden 2024 yılında 400 doları görür mü? Ya görmesi lazım. Hani görmesi sürpriz olmaz. Görmemesi çok enteresan olur. Bu yüzden 2024 yılının ikinci yarısından itibaren 400 doların görüleceğini düşünüyorum. Tabii burada doların kaç lira olduğu da önemli. 12 bin de görebilir, 20 bin de görebilir. Şimdiden bir şey söylemek, dolar bazında, dolar TL bazında şimdiden bir şey söylemek çok zor.